Aslında bir tip liposuction var. Liposuction liposuction'dır. Ancak liposuction yaparken yardımcı bazı yöntem ve teknolojik cihazlardan istifade ederiz. Bu cihazlar da cildin altındaki yağ dokusunun eritilmesi, yumuşatılması amacıyla kullanılır. Kimi zaman lazer lipoliz yapıp sonra arkasından yağı almayı tercih edebiliriz. Kimi zaman ultrasonik enerjiyle cildin altındaki yağ dokusu titreşimlerle hareketlendirilip eritilir. Ardından o yağ tekrar çekilir. Bazı yöntemlerin, bu sözünü ettiklerimizin bir başka avantajı da vardır. Yağı aldıktan sonra yağın üstündeki cildin sıkılaştırılmasına da yardımcı olabilirler. Bu sayede liposuction yapıldığında gevşek ve fazladan olan cilt biraz daha büzülerek daha sıkı, daha kaliteli, daha genç bir cilt haline getirilebilir.